İndirim kampanyası, bir fiyat sabitleme kampanyası malumunuz marketlerde, zincir marketlerde başlamıştı. Hemen arkasından tekstil sektöründen bir haber geldi. Orada da bir süreliğine fiyatları sabitleme, hali hazırda olan indirimlerin üzerine sabit fiyat getirme gibi bir e, uzlaşma var. E, Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel ile konuşacağız. Perakende sektörü ne yapıyor? Aslında biz e, sektörden şimdi Sayın Öncel, öncelikle hoş geldiniz.
Gülçin Hanım.
Biz şimdi beklentileri konuşurken artık böyle indirim, fiyat sabitleme gibi böyle beklentileri soruyoruz sektörlere ama e, hepimiz gibi sektörlerde iki bin yirmi ikide e, zor bir yıl geçirdi. Dolayısıyla geldiğimiz enflasyon noktasında hepimizin yaşadıkları var, beklentileri var, e, talepleri var ve düzelmesi noktasında da önerileri de var. E, sizin açınızdan bu süreç nasıl geçti ve e, bundan sonraki yol haritanızda biraz konuşalım.
Tabii pandemi süreci e, çok zor geçti. Hepimiz yaşadık. Sizlere de konuk olduk televizyonlarda. Yaşadıklarımızı anlattık. Önce ham madde krizi, arkasından navlun e, fiyatlarındaki aşırı yükseliş ve maliyetlerde enerji artışlarıyla meydana gelen çok büyük artışlar e, bu tedarik zincirini e, dağıttı diyebiliriz ve bunun neticesinde de e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de enflasyon e, çok hızla yükselmeye başladı. Bizde biraz daha fazla yükseldi gördüğümüz kadarıyla. E, fakat e, önümüzdeki dönemde e, bununla ilgili beklentiyi kıracak e, mücadelenin başladığı yönünde de e, piyasalardan güzel haberler geliyor. Zaten biliyorsunuz e, beklentiyi, fiyat yükselecek algısını kırdığınız anda bir anda fiyatların geri geldiğini hep beraber görüyoruz, göreceğiz de. E, bizim e, derneğimize üye e, dört yüz yetmiş beş marka var ve bu markaların e, pek çok e, sektörlerde bulunuyorlar. Mobilya sektöründen hazır giyime, e, kozmetikten elektroniğe, e, pazar yerlerinde e, ve e, normal alışveriş merkezi ve cadde mağazalarında ürünlerini satan marka perakendeciler. E, o bakımdan e, geçen hafta başlayan e, market e, marketlerin fiyat sabitleme e, çağrıları ve bildirimleri e, bizim sektör için pek sabitleme olarak değil de e, yayında da gördüğümüz gibi indirim olarak, zaten indirim sezonunda olduğumuzdan dolayı indirim olarak piyasaya yansıyor. E, sabah e, işe gelirken radyoda pek çok markanın işte yüzde otuz indirim, yüzde elli indirim e, reklamlarını duyduk. Hepimiz duyuyoruz bunları. E, özellikle hazır giyim sektörü sezon gereği, sezon sonu olması gereği e, elindeki eski e, model ürünleri bitirmek ve mağazalarına yeni gelecek ürünlere yer açmak adına çok yüksek indirimlere e, başladılar. E, ve bu indirimler, indirimlerin de Ocak ayındaki marketlerdeki fiyat sabitleme ile beraber e, Ocak ayında çok önemli katkı vereceğini biz öngörüyoruz. E, bunu e, özellikle alışveriş sitelerindeki, pazar yerlerindeki indirim kampanyalarında da görüyoruz. E, o bakımdan e, enflasyonla mücadelede çok olumlu bir noktadayız diyebilirim. E, gıda enflasyonunda bazı sorunlar olabilir şu an için. E, onları da e, özellikle kaynağında onları oluşturan e, ham madde e, veya e, navlun gibi sorunları e, çözebilirsek, e, özellikle gıda enflasyonunda sıklıkla yaşadığımız, e, tahmin ediyoruz toplam enflasyonda, çekirdek enflasyonda önemli düşüşleri hep beraber göreceğiz. E, bizim Birleşmiş Markalar Derneği'nin e, markaları iki bin on sekizde de e, topyekün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın topyekün mücadele çağrısına olumlu vermiş ve e, bütün mağazalarda, üyelerimizin bütün mağazalarında e, indirim kampanyaları yaparak e, enflasyonun e, algısını, e, fiyat yükselme e, beklentisini kırma yönünde çok büyük e, çalışmalar yapmışlardı. E, tahmin ediyoruz iki bin yirmi üç yılında da e, önemli e, e, çalışmalar yapacak üyelerimiz ve bu beklentiyi de aşma noktasında da çok e, olumlu mesajları kamuoyunda önümüzdeki günlerde de e, duyacağız gibi geliyor şu an için.
Ee, Sayın Öncel, şimdi anlattığınız tablodan anladığım kadarıyla bir fiyat sabitleme sizin sektörünüz ve çatınız altında bulunan markalar için mümkün değil ama halihazırda bir indirim sezonu var. Onun da devamıyla enflasyona bir katkı sağlanacak. Şimdi dün hazır giyim sanayicileriyle konuşurken onlar e, bir stok birikiminden bahsetmişlerdi. E, biz her ne kadar enflasyondan e, böyle şikayetçi olduğumuz bir süreçte olsak da e, size nasıl yansıdığını biraz daha anlayalım. Bir stok birikimi var mı? E, tüketici de müşteri sayısında bir azalma var mı? Bu süreçte o bağlamda nasıl bir tablo var?
Şimdi e, perakende sektörünün dinamikleri üretim sektörünün dinamiklerinden e, biraz farklı. E, çünkü perakende sektöründe özellikle mevsimsel olarak e, farkındaysanız e, e, yağış ve e, havaların soğuması e, anlamında mevsim normallerinin dışında bir e, dönem geçiriyoruz. E, bu tabii ısınma maliyetlerini geriye çekiyor. E, doğalgaz maliyetlerini vatandaşın daha aşağıya düşüren bir etki yaratıyor. Bu bakımdan olumlu. Ama öte yandan hazır giyimcinin e, üretmiş olduğu e, palto, kaban, bot gibi kışlık kıyafetlerinde e, satamamasına neden oluyor. E, hazır giyimci e, bu konularla ilgili şöyle bir çalışma yapıyor. Her e, dönem, her yılın o hangi ayında ne kadar kaban, kaban, palto veya kışlık ürün sattığının zaten önceki yıllardaki istatistikleri var. Bu yıl o istatistikleri benzeri bir hedefi yakalayamadığı takdirde anında indirime girmeye başlıyor. Ve elindeki stoğu artık en son sezonun en sonuna bırakmadan indirime e, girerek, e, çünkü biz biliyorsunuz Kasım ayında çok büyük e, indirimlerle e, Aralık ayında e, yapılan enflasyon açıklamasında hazır giyimin geri geldiğini gördük. Yani dolayısıyla hazır giyimde indirimler Ekim'den itibaren başladı. Özellikle mevsim normallerinin e, dışında seyreden e, havaya bağlı olarak özellikle kışlık ürünlerde, soğuk e, kışlık ürünler diye bizim tabir ettiğimiz ürün gruplarında indirimler zaten Ekim'in sonundan itibaren vardı.
Evet.
O bakımdan e, tabii ki burada tüketicilerin bunları çok iyi takip edip uygun fiyatlı ürünleri e, yönelmelerini biz tavsiye ediyoruz. Bizde fiyat sabitlemesi değil, bilakis e, fiyat indirimi söz konusu. Zaten e, tahmin ediyoruz ki Nisan, Mayıs yeni sezona kadar herhangi bir yeni bir fiyat e, Nisan ayına kadar, Nisan bir Nisan'dan itibaren yeni sezon ürünler pi-, e, piyasaya çıkacak. Ona kadar zaten biz sezonluk fiyatlama yapıyoruz. Sezonun başında bir fiyat koyuyoruz. Çok nadir olarak sezon içerisinde yeni ürün girişi varsa bir fiyat artışı, yüksek maliyetli bir ürün girişi varsa bir fiyat artışı yapılıyor. Onun haricinde sezon sonunda sezon başında koyduğumuz fiyattan indirim yaparak sezonu kapıyoruz. O bakımdan e, zaten hazır giyimde e, enflasyona olumlu katkı veren bir e, sektör diyebiliriz. E, stok birikimlerinde özellikle yabancı alışverişindeki e, artış e, sebebiyle stok birikimlerinde minimuma indiriyoruz e, diyebilirim.
Evet.
Çünkü özellikle e, sınır komşularımızdan e, çok yoğun talep oluyor. E, turizm sezonu e, şu an olmamakla beraber e, canlı devam ediyor halen. E, tabii ki bir Temmuz, Ağustos gibi değil ama e, yine rakamlar turist harcamalarının e, yüksek olduğunu gösteriyor. O bakımdan turizmin e, canlılığıyla beraber perakende sektörü inşallah stoklarını da e, hızlı bir şekilde eriterek yeni sezona e, başlayacak. Tabii ki burada bizim en önemli taleplerimiz, bakanlıklarımızdan da bu konuyu e, her zaman iletiyoruz.
Evet.
Enerji maliyetlerinde özellikle alışveriş merkezlerindeki enerji maliyetlerinin cadde mağazalarının hemen hemen iki katı olduğu yönünde bir e, rakamlar var önümüzde. Bunları da çözebilirsek fiyatlarımızda, maliyetlerimizde kaynağına e, indiğimiz e, bir çalışmayla fiyatlarımız daha da geriye gelecektir diye düşünüyoruz.
Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sayın Sinan Öncel, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.